Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Habibina Muhammedil Mustafa ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet kıymetli arkadaşlar. Bugün e, İsa, İsa Hoca'nın Şerhi Muğni Tullab kitabının e, dersiyle yine beraberiz. Herhalde bir beşinci veya altıncı ders oluyor. Bir önceki derslerimizde mukaddimeye giriş, girişi okumuştuk. İşte e, girişi tam bitiremedik. En sonki söylediği işte şey demişti. Bu Risale'yi anlattı ve bu Risale'de şey zikretti. Yani her bir talebenin yeni bir ilme başlayacaksa bu, bu hazırda bulundurması gereken bazı e, kaideleri, bazı kuralları bu kitapta zikrettik diyor. İşte şey demişti. Avradna fiha ma yecibu istihdaruhu limen yebda'u fi şey'in minel ulum. İlimlere baş, yeni başlayacak bir kişi, kişi için istihdar vacip olan, yani e, yanında bulundurması gereken kuralları e, bu risalede yazdık. Avradna fiha ma yecibu istihdaruhu limen yebda'u fi şey'in minel ulum demişti. <clears throat> Ve musannife burada ulumu, ulu, ulumu zikretti. Burada hangi ilimler? İki çeşit ilim vardır. Bir ilmi kesbi, bir de ilmi bedihi vardır. Bedihi olan ilim, onu elde etmek için uğraş istemeyen, araştırma istemeyen ilimlere bedihi denilir. Yani onu sadece bakmakla, ona iltifat edip yönlenmekle onu elde ederiz. İlmi kesbi ise, ilmi kesbi onu bilemediğimiz, onu bulabilmemiz için bir araştırmaya, bir çabaya, bir uğraşa ihtiyaç duyan ilimlere ilmi kesbidir. Bu mantık ilmi de bir alettir, bir araçtır. Fakat bedihi olan ilimler için değil, nazari, kesbi olan ilimler için bir araçtır. Tabii ki e, burada da bir itiraz musannife varid olur. Diyor ki ilimlere yani başlayan bir kişi için bu bir araçtır. Mantık da bir ilimdir. O zaman mantık kendi nefsi için bir araçtır. Bir araç olur. Böyle bir itiraz varid olur. Ve e, diyor ki cevabında böyle bir itiraz bize zarar vermez. Çünkü bir ilim kendi zatında bir araç, kendi haddi zatında bir ilim olmakla beraber başka bir cihetten diğer ilimlere araç olabilir. Yani hem kendisi bir ilimdir ve aynı zamanda bir araç olmasında bir sakınca yoktur diyor.
Başka bir cevapta ise diyor ki musannifin yukarıdaki اَوْرَدْنَا فِيهَا مَا يَجِبُ اسْتِحْضَارُهُ لِمَنْ يَبْدَأُ فِي شَيْءٍ مِنَ الْعُلُومِ, oradaki fi şeyin minel ulum, yani ilimlere başlayacak olan, oradaki ilimlerden kastı mantığın dışındaki ilimler. Mantığın dışındaki ilimlere yeni başlayacak bir kişi için e, mantığı yanında bulundurması gerekir. O şekilde de bir cevap verilir. Evet, o itirazla cevabını okuyalım burada. Diyor ki i'tirazun varadehu. Bu italik şeklindeki olan yazılar, bunlar kitabın aslından değil, kitabın muhakkıkı Ramazan-ı Buti o yazmış. Zaten kitabın mukaddimesinde e, söylemiş. İtalik olan yazılar kitabın aslından değil, ben onlara eklemişim. Tabi bazı başlıkları, bazı noktalar o şekilde e, şey olarak, yani bir uyarı şeklinde veya e, yani yazılması gereken şeyler yazmış. Evet. Musannife bir anlattıklarından dolayı bir, bir itiraz vardı, ona geldi. Fe in kulte, sen desen, birisi dese ki veya sen desen ki yelzemu min kevnihi aleten lil ulumi kevnuhu aleten li nefsihi. Mantığın diğer ilimler için bir alet ise, kendisi de bir ilim ise o zaman kendisi için bir alet olur. Yelzemu min kevnihi aleten lil ulum, ilimler için bir alet olmasından lazım gelir. Kevnuhu aleten li nefsihi. Kendi nefsine de bir alet olması gerekir. لِأَنَّهُ مِنَ الْعُلُومِ. Çünkü mantık da ilimlerden bir tanesidir. Ve bir şey kendi nefsi için bir alet olmaz. Yani bir alet başka bir şeyi e, yapmak için. Yani nasıl size söyleyeyim? Düşünün, bir keser, bir kapı yapabilmek için keser lazım. O keseri keser yapmak için kullanabilir miyiz? Yani başka bir keser değil. Aynı kendisini yapabilmek için düşünülmez. Çünkü o keser daha mevcut değildir. Nasıl o olacak, kendisini yapacak? Düşünülmez, tasavvur edilmez. Aynı şekilde burada da kendisi bir ilimse, bir şey bir aletse kendi nefsi için alet olması düşünülmez. İtiraz bu şekilde. Diyor ki kultu, cevabında da şunu söylüyor. İnnehu ilmun fi nefsihi ve aletun li gayrihi. Kendi nefsinde, kendi haddi zatında bir ilimdir ve başka ilimler için alettir. Yani alet olması kendi için bir şey değildir. Kendisi, kendi nefsi için bir alet değildir diyor. Yani kendisi bir ilimdir. Doğru, o ilim mefhumuna girer. Fakat alet dediğimizde kendisi için alet değildir. Başka ilimler için alettir.
Ve şey'ul vahidu yecuzu en yekune aleten ve ilmen bi'itibareyni. Farklı itibarlarla, farklı cihetlerle bir şey aynı anda hem ilim hem alet olabilir. İşte dedi. Ve şey'ul vahidu, bir şey, yecuzu en yekune aleten ve ilmen bi'itibareyni. İki itibarla, iki farklı itibarla aynı anda hem ilim hem alet olabilir. Bunun bir sıkıntısı olmaz diyor. Ev, bu ev veya yani başka bir cevap da verilebilir. İkinci bir cevap. Ev el muradu minel ulum fi kavlihi fi şey'in minel ulum, musannifin metinde zikrettiği fi şey'in minel ulum'dan kastı ulum. Hangi ilimler? Hangi ilimler? Bütün ilimler değil. Sival mantık. Siva yani gayr el mantık. Mantığın dışındaki ilimler. Yani mantığın kendi nefsi için bir alet olması gerekmiyor. Ya kendisi kendi zatında bir ilimdir. Başka ilimler için bir alettir. Farklı cihetlerden, farklı itibarlardan veya e, musannifin oradaki e, ilimler için bir alettir sözünden o ilimlerden kastı mantığın dışındaki diğer ilimler için alettir. O şekilde e, te, tevil veya tefsir edilir. Evet. İşte dedi musta'inen billah. Tekrar şerh bitti. Metne devam ediyor. Bu kitabı yazdık diyor. Avradna fiha ma yecibu istihdaru limen yebda'u fi şey'in minel ulum. Musta'inen billah. Ve bunu yaparken de öyle kendi şeyimiz gücümüzle değil, Allahu Teala'dan yardım dilerekten, Allahu Teala'nın yardımını isteyerek bunu yaptık diyor. Ey taliben minhu el ma'unete. Ma'une yardım. Taliben minhu. Allahu Teala'dan yardımı dilerekten böyle bir risale, böyle bir kitap yazdık diyor. İnnehu mufidul hayri vel cud. İnnehu mufidul hayr. Allahu Teala hayrı ifade eder. İfade eder, hayrı verir. Tabi burada bir mübalağa vardır. Fada, fada suyun akmasına denilir. Su öyle çok bir, büyük bir miktarda su e, akarsa ona fadal ma'u derler. O yani şelale düşünün veya nehrin taşması ona benzer. O gibi durumlarda nehrin taşmasına fadal ma'u denilir veya büyük bir miktar suyun akmasına fadal ma'u denilir.
Burada da hayrı, hani suda da bir şey vardır, bir bereket, bir nimet vardır. E, hayrı ona suya benzetip şeyin su için kullanılan fada kelimesini hayırda kullandı. Allah-u Teala hayrı öyle bol miktarda insanlara vermektedir. O yüzden biz ondan yardım diliyoruz. Çünkü o hayrı bol bir şekilde veriyor. İnnehu mufidul hayr. Çünkü o hayrı e, fazla miktarda vermektedir. Çok cömerttir. Hayır, hayır diyoruz da hayır ne demek? Hayır. Hayır gerçekte vakata faydalı olan her şeydir. İşte onu tefsir ediyor. Diyor ki huve. Huve yani el hayır. Hayır ma yuntefa'u bihi fi nefsil amri. Ma yuntefa'u bihi. Yuntefa'u bihi kendisiyle faydalanan, bir fayda sağlayan. Fi nefsil amri. Fi nefsil amr fil vaki' fil hakika. Gerçekte. Yani gerçekte dediğimiz bu. Bunu mantıkçılar veya felsefeciler çok kullanırlar. Bir nefsil amr kelimesini fil vaki' fil hariç, bu aynı anlamda. Fil vaki', fil hariç, fi nefsil amr, fil hakika. Bunlar aynı anlamda gerçek, gerçekte. Buna tekabül fi zihin kullanılır. Fi zihin yani yani eşyanın vücudu, eşyanın varlığı iki çeşittir. Bir zihnimizdeki olan bir varlığı vardır. O zihnimizdeki olan suretleridir. Bir de gerçek hayatta dışarıdaki olan varlıklarıdır. Gerçek hayattaki olan varlıklarını ifade etmek için fi nefsil amr, yani işin aslında gerçekte, vakı'ta şeklinde ifade ederler. Evet. Dedi musta'inen billah, Allah-u Teala'dan yardım dilerekten innehu mufidul hayri vel cud. O hayrı ve cudu ifade eder. Hayrı, faydalı olan şeyleri bol miktarda verir. Cud. Cud kerem denilir. Ata ile tefsir etmiş. El cud el ata'u ala ibadihi. Kullarına bir şeyler vermek, nimet vermek. Hayrı bir de cudu. Cud şöyle de diyebiliriz. Hayrın atfı tefsiridir. Atfı tefsiridir. Cevad. Cevad cömert anlamına gelir.
Allah-u Teala hayrı bir de cudu öyle bol miktarda insanlara verir. O yüzden diyor biz bu risaleyi yazarken Allah-u Teala'dan yardım dilerekten bunu yazdık. Evet. Şimdi burada şey bitti. Ee, mukaddime bitti. Kitaba başlayacak. Evet. Başlıkta dedi aksamul mantık. Aksamul mantık. Mantığın tanımını daha evvel vermişti. Aletun kanuniyetun tahsil muraat ve zihn anil hatay fil fikri demişti. Yani bir alettir, bir araçtır. Onu uygulamak, tatbik etmek insanın zihnini tefekkür ederken hataya düşmekten alıkoyar şeklinde bir tanımlamıştı. Şimdi kısımlarına gelecek. Mantığın iki tane ana kısmı vardır. İki tane ana kısmı vardır. Bunlardan bir tanesi tasavvur, bir tanesi tasdiktir. Tasavvur, eşyanın suretinin zihinde hükümsüz, yargısız bir şekilde hasıl olması. Tasdik ise eşyanın suretinin zihinde yargı ile beraber, hüküm ile beraber hasıl olması. Örneğin kitap. Kitabın sureti benim zihnimde hasıl olması sadece kitap. Bu bir tasavvurdur. Ama kitap faydalıdır. Bu bir yargıdır, bu bir hükümdür. Kitap faydalıdır cümlesinin zihnimde hasıl olmasına da tasdik denilir. Bu tasavvurla tasdikin bir bilinen bir de bilinmeyenler vardır. Bilinen bildi, bildiklerimiz, bir de bilmediklerimiz tasavvurat ve tasdikatlar vardır. O bildiklerimiz tasavvuratla tasdikatı kullanıp bilmediğimiz tasavvuratla tasdikata ulaşmaya çalışırız ve bunu da yaparken mantığın kuralların göz önünde bulundurup doğruyu bulmaya çalışırız. Tabi bu tasavvuratın bir de tasdikatın her birinin de iki tane kısmı vardır. Tasavvuratın bir giriş bir de sonuç kısmı, tasdikatın da bir giriş bir de sonuç kısmı vardır. Tasavvuratın giriş kısmına kulliyat-ı hamsa, beş tümel. Sonuç kısmına ise kavl-ı şarih, el-had veya tarif, tanım. Şeyin, tasavvuratın sonucu. Tasdikatın girişi ise mebadi tasavvur, mebadi tasdikat, tasdikatın girişi el-kadaya ve ahkamuha. Önermeler ve hükümleri. Önermenin hükümleri akistir, bir de tenakuz. Yani döngü bir de çelişki. Ee, tasdikatın sonucu ise el-kavl şey el-kıyastır. En önemli, bizim için önemli olan da kıyastır. Ee, tasdikin maksadı, hedefi, sonucu kıyastır. Bu şekilde mantığın burada dört tane kısmı oldu. Mebadi tasavvurat, mebadi Mebadi tasavvurat, makasıd tasavvurat, mebadi tasdikat, makasıd tasdikat şeklinde dört kısım. Bunları ayrıyeten de kulliyat as-sınaat el-hamsa eklenir. As-sınaat el-hamsa kıyasın maddesini araştırır. Yani senin kıyastaki kullanmış olduğun maddeyi, maddenin kaynağı nedir? Yani doğruluk değeri nedir? Onu araştıran bir bölüm vardır. Ona da Sınaat-ı Hamsa, beş sanat şeklinde ismi verilir. Biraz önceki saymış olduğumuz dörtle bu beşi ekledik mi mantığın dokuz tane ana konusu vardır. Mantığın toplam dokuz tane ana konusu vardır. Bu e, dokuz tane ana konusu mantığı oluşturur. Bir de ayrıyeten lafızları, söz konusunu da araştırırlar. Söz konusu aslında mantıktan değildir fakat mantı, mantıkta zikredilir. Bunun bir sebebi vardır. Mant, lafızları da mantığın bir babı olarak, bir konusu olarak zikredilirse o zaman mantığın toplam on tane konusu vardır. Fakat söylediğim gibi söz kısmı e, mantıktan pek sayılmaz. Evet, onları şimdi anlatacak. Diyor ki: لَمَّا كَانَ الْغَرَضُ مِنَ الْمَنْطِقِ مَعْرِفَةُ صِحَّةِ الْفِكْرِ وَفَسَادِهِ. Mantıktan asıl gayemiz, asıl maksadımız fikrin, düşünmenin doğru veya yanlış olmasıdır. Onu bilmek veya doğru düşünmek. لَمَّا كَانَ الْغَرَضُ مِنَ الْمَنْطِقِ, mantıktan maksadımız, maksat ma'rifetu sıhhatil fikri ve fesadihi. Fikrin sahih olması veya fikrin bozuk olması. Fikri daha önce de söylemiştik. Tertib-i umurun hasıletin yutevesselu bina tahsil gayril hasıl diye tanımlamıştı. Onun doğruluğunu veya bozukluğunu bilmektir. Vel fikru imma imma li tahsilil mechulat tasavvuriye ve tasdikiye. Fikir de mechul olan tasavvuratı veya mechul olan tasdikatı elde etmek için yapılır. Biraz önce söyledim ya, bizdeki bilgiler, bilgiler vardı bizde, bir de bilmediğimiz bilgiler var. O tefekkür yapıyoruz. Ne demek tefekkür yapıyoruz? Bildiklerimizi düzenleyip, tertipleyip bilmediklerimize ulaşmaya çalışırız. İşte burada da da vel fikru imma li tahsilil mechulat tasavvuriye, ya tasavvur, tasavvuri olan mechulata ulaşmak için fikir yaparız, ev tasdikiye veya mechul olan tasdikata ulaşmak için düşünürüz. İşte madem mantığın, mantığın o zaman bu şekilde iki tane kısmı vardır. Ya mechul olan tasdikatı veya mechul olan tasavvuratı elde etmek için düşünüyoruz. Ve mantıkta düşünmenin doğru veya yanlış olduğunu e, bilmek için okunuyor veya öğretiliyor. Madem öyle, kâne lil mantıkı tarafan.
Bu kânel mantık tarafan lemmanın cevabıdır. Lemma kânel garadu minel mantık ma'rifet sıhhatil fikri ve fesadihi vel fikru imma tahsil mechhulat tasavvuri ev tasdikiye kânel mantık tarafani. Madem böyledir, o zaman mantığın iki tane tarafı, iki tane kısmı vardır. Nedir bunlar? İşte söyle. Tasavvurat ve tasdikat. Bunlar mantığın iki tane ana konusu tasavvurat bir de tasdikattır. Ve likullin minhuma mebadin ve makasıd. Her birinin hem tasavvuratın hem tasdikatın mebadi'i bir de makasıdı vardır. Mebadi girişleri bir de sonuçları vardır. Mebadi giriş, makasıd sonuç. O zaman dört tane kısım vardır burada. Fekâne aksamuhu arba'a. Mantığın dört tane kısmı olmuş oluyor. Femebadi tasavvurat el kulliyat el hamsa. Tasavvurata giriş, tasavvurata giriş el kulliyat el hamsa. Kulliyat el hamsa beş tümel. Yani beş tümeli tasav- mantığın birinci kısmıdır. Ve makasiduha el kavl şarih. Tasavvuratın makasıdı, tasavvur, tasavvuratın sonucu ise kavl-ı şarih. Gerçekten bunlar da birbiriyle bağlantılı. Çünkü kavl-ı şarihi yani tarifi, tanımı beş tümelden oluşturuyoruz. Ve mebâde et-tasdikat el-kadaya ve ahkamiha. Mebâde et-tasdikat, tasdikatın sonuç e, başlangıçları ise el-kadaya. El-kadaya önermeler ve ahkamiha, kadayanın, kadiyelerin hükümleri. Kadiyenin hükümleri de bir döngü, bir de çelişki. Ve makasiduha el-kıyas. Tasdikatın maksatları, gayeleri ise kıyastır. Kıyas, akıl yürütmede diyoruz. İşte bu şekilde mantığın dört tane kısmı olmuş oluyor. İşte e, muhakkak da diyor faksamın mantık, o zaman mantığın kısımları şunlardır. Faksa, faksamın mantık et-tasavvurat, bir tasavvurat vardır. Tasavvuratın mebadi el-kulliyat el-hamsa, mebadi el-tasavvurat el-kulliyat el-hamsa, makasiduha kavl-ı şarih. Şeyin e, mantığın iki tane kısmı vardır. Tasavvurat bir de tasdikat. Tasavvuratın tasavvuratın mebadi'i kulliyat el-hamsa, beş tümel, makasıdı ise, sonucu ise kavl-ı şarih. Bir de tasdikat. Tasavvurat, tasdikat yukarıya bağlı. Tasdikat da mebadi'uha, mebadi tasdikat el-kadaya ve ahkamiha, e, tasdikatın girişi, kadiyeler hükümleri, makasiduha el-kıyas. Maksadı ise kıyastır. Evet.
Dedi ثُمَّ الْقِيَاسُ بِحَسَبِ الْمَادَّةِ خَمْسَةُ أَقْسَامٍ. Kıyas madde itibarıyla beş kısımdır. Dedik mantık sadece e, kıyasın suretini araştırmaz, aynı zamanda maddesini araştırır. Maddesini dediğimiz kaynağını, o önermenin doğruluk değerini de araştırır. Dedi ve hiye sınaatul hamsa. Bu maddetul kıyas, yani kıyasın maddesi veya kıyas madde itibarıyla sınaatul hamsa. Ona beş sanat derler. Fehiye, daha önce dört kısım zikretmiştik. E, tasavvuratın bir mebadi makasıdı vardır. Bir de e, tasdikatın mebadi bir de makasıdı vardır. Onlar dört taneydi. Bunlar da beş. İşte diyor fehiye ma'a laksamil arba'a, zikretmiş olduğumuz dört kısımla beraber tis'atun ebvabun lil mantık. Fehiye ma'al aksamil arba'a, bu beş sanatla yukarıda zikretmiş olduğumuz dört babla beraber tis'atu ebvabin lil mantıkı. Bu şekilde mantığın dört tane şey dokuz tane ana konusu olmuş oluyor. Diyor bazı müteahhirin adde mebahtel alfazı cüz'en minha. Bazı müteahhirin, sonradan gelen alimlerin bazıları e, lafızların, sözlerin e, konusunu da bir mantığın konusu olarak saydı. Fasaret aşra. Sözü, sözlerin, lafızların konusunu da mantıktan sayarsak o zaman toplam on olur. Evet. وَلَمَّا أَرَادَ الْمُصَنِّفُ أَنْ يُلَمِّحَ إِلَى مَا إلى كل واحد من هذه الأبواب تسهيلا للطلاب رتبها على وفق ما أشرنا إليها. Diyor لما أراد المصنف أن يلمح, ne zaman ki musannif işaret etmek istedi, ila kulli vahidin min هذه الأبواب, bu babların, bu konuların her birine değinmek istedi. Bu saymış olduğumuz on konu, yani bu on konu ki mantığın konuları, bunlara musannif e, işaret etmek istedi. Yulemmih, yulemmih yani yuşir. İşte ni, niye bunlara de, işaret etmek istedi? Teshilen lil-tullab. Öğrencilere bir kolaylık olsun diye. Rattebeha ala vufqi ma eşerna ileyhi. Musannif de zikretmiş olduğumuz tertip üzerinde onlara işaret etti. Önce tasavvuratın makasıdı, tasavvuratın mebadi'i beş temel, tasavvuratın makasıdı kavl-i şerihtir. Sonra kadiyel önermeler ve hükümleri, sonra kıyas, yani akıl yürütmeyi zikredecek. Zikredecektir. Tabi ilk başta lafız konusunu alır.
Fasara takdimu mebahith İsağuci vaciben aleyhi. Bu yüzden İsağuci konusunu başta almak musannif üzerine vacip oldu. İsağuci konusu ne demek? İsağuci zaten aşağıda konusunu okuyacağımız, göreceğiniz gibi beş tümelin özel ismidir. Beş tümelin özel ismi İsağuci'dir. İşte musannif de İsağuci'yi ilk başta zikretmesi yani zikretmesi onun üzerine vacip oldu. Fekale ba'de zikril hutbe. Yani hutbeyi ön sözü zikrettikten sonra İsağuci dedi. Evet kıymetli arkadaşlar, bugünkü dersimizi burada noktalayalım. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.